Merhaba arkadaşlar, bugün sizle 5 volt DC Step Up modülünü inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi DigiSpark boyutunda gayet küçük. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Kesip benim yaptığım gibi, gördüğünüz gibi de kullanabilirsiniz. USB soketi çıkarıp kestiğiniz zaman bu şekilde oluyor. DigiSpark'ın altına direkt sığabiliyor bu şekilde. Bildiğimiz bu küçük piller içinde kullanabilirsiniz. 3 voltluk. Onların da akımı yetiyor gayet iyi. Dediğim gibi nano üstüne de uygulayabilirsiniz. Tabi altını yalıtarak. Çünkü birbirine değdi mi kısa devre olur. Gayet kullanışlı bir modül. Bu şekilde ben size şarjör doktor diye geçiyor bu. Hem volt hem amperi gösteriyor. Daha kullanışlı. Multimetreden göstermek yerine bundan gösteriyorum. Direkt 3.7 volt pili. Bu da laptopların içinden çıkan powerbankların içinde bulunan pillerden. 3.7 voltluk pil. Amper değerleri yüksek oluyor. Direkt bundan bağlıyorum modülün giriş kısmına. Çıkış kısmı zaten USB port. Buradan bağladıktan sonra zaten gördüğünüz gibi 5.25 gibi bir değer gösteriyor. O zaten bağlandıktan sonra şey yapıyor. Akım çektikten sonra voltaj dengeliyor kendini. Evet. Şu an akım çekiyor, görüyorsunuz. 0.5 ampere kadar, yani 500 miliampere kadar ben kendim gördüm. Maksimum zaten 0.6 amper diyorlar. 600 miliamper diyor. Yani bu işimizi görür. Küçük projelerimizde servo motor çalıştıracaksınızdır. Sensör çalıştıracaksınızdır 5 voltluk. Bu şekilde gayet işinizi görür. 3.7 volt pil en sağlıklısı, benden size tavsiye. Ben bunu şu anda göreceksiniz zaten, küçük pillerle denedim. Kalem pillerle. Kendi açıklamasında 2 adet kalem pille, yani 3 voltla 600 miliampere kadar verdiği söyleniyor. Açıkçası denemedim. Ben tek olarak denedim. Bu da kalem pilin bir incesi. Bu da voltaj az geldiği için onu akım çekmiyor. Tablet algılamadı. Belki telefon algılar, hani bilemem, onu siz deneyin yine. Gördüğünüz gibi çekmiyor, akım almıyor. Çünkü algılamıyor. Yine aynı şekilde bir başka pille daha denedim. O da o şekil oldu. Yine algılamadı. Bir de kalem pil vardı, o da bitikmiş şansıma. Siz yine deneyin. Ama dediğim gibi yani bunu 3.7 volt pille rahatça projelerinizde kullanabilirsiniz.
Biz sensörler, servo motor olur. Arduino'nun kendisini çalıştırmak için gayet yeterli. İki tane paralel bağlasak 1 amper verir mi? Açıkçası ben denedim, vermedi. Yine aynı akımı çekti. Siz yine denersiniz. Yorumlarda belirtirsiniz. Ben hani görmeniz açısından en azından bir küçük bir inceleme olsun diye video çektim. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.